Halbuki aşk mahbubunu hasrı nazar edip her şeyi mahbubuna feda eder. Yahut mahbubunu ila ve sena etmek için başkalarını tenzil ve manen zemmeder ve hürmetlerini de kırar.
Evet.
Yani başkalarının hakkını, hukukunu veya işte hatırını kırar. Çünkü sevdiği şey her şeydir onun için. Başkalarının hatırını kırar, onun için başkalarını üzer. Hatta ona zarar gelmemesi için başkalarına zarar verir. Böyle yani. Evet, aşkta bu var ama şefkatte ne var? Daha genişlik vardır. Şefkat beslediği yavrularına karşı olan o duygusunu başkalarına da gösterir. Ve şöyle der yani. Şimdi mesela bir çiçeği bir insan sevdiği zaman o ne kadar güzeldir. Hakikaten şundaki yapraklara bak, taşlarına bak, renklerine bak, işte kokusuna bak vesaire gibi onu çok metheder. Ondan sonra der ki mesela bir başka bir çiçeği gösterdiğin zaman onda bu özellik yok. At gitsin onu der. Şunu gösterdiğin zaman bırak ona gitsin. İşte bu daha güzeldir. Bu iyidir falan vesaire diye bütün o sevdiği şeye hasrı nazar eder. Şefkat öyle değildir. Der ki aa, yaprağına şöyle elini şey yapar. Şefkat ya bu. Sen Allah'ın mesela Mülevvin ismini ne kadar da güzel yansıtıyorsun der. Yani renklerin çok güzel Allah tarafından sana verilmiş der. Ondan sonra sen işte o çiçeklerinin o taşları düzenli bir şekilde sıralanışına bakarak aa Cenab-ı Hakk'ın sen Musavvir ismini, Hakim ismini ne güzel de yansıtıyorsun der. O Allah'ın güzel isimlerini güzel bir şekilde yansıttığı için onu sever. Ve ondan sonra el-hubbu fillah işte burada var. Ondan sonra da diğer çiçeklere bakar, başka bir özelliğini yansıttığı için onları da sever. Sadece güzelliği o çiçeğe hasretmez. Ne yapar? Daha da genişletir onu. Ve bütün çiçekleri sever. Hatta yeryüzündeki bütün çiçeklere bakarak der ki Allah'ın isimlerini en güzel şekilde bütün bu çiçekler yansıtıyor. Bir çiçek bunu yansıtmaya yetmez ki der.